Başladı mı? İbo, ne yapıyorsun bu oğlum? İyi Allah'a şükür, biz de oturuyoruz işte, bak böyle silahdan bıraktım, oturuyorum her zamanki gibi. Ne var ne yok be aga. Tabii ben böyle kendi kendime konuşuyorum, seni de konuşuyormuş gibi farz ediyorum. Gülmesi oğlum, video çekiyoruz burada. Aga özledik be. Vallahi lan on iki ay nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Zaten yarısı gitti, yarısından azı kaldı. Öyle işte. Şimdi ne konuşacağımı da bilmiyorum. Sen gelince elinden Dalton'la oynarız. Araba sürmeyi de öğrendim. Bak seni gezdiririm. İnşallah iyi alacağız. Öyle işte be. Pazar günü sınav var. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ah İbo ah. Bırakıp gittin beni buralarda. Ne gülüyorsun oğlum? Öyle mi? İlknur yengemiz de sağ olsun böyle bir şey düşünmüş. İyi etmiş. Sevinirsin bari. Ya kızın değerini bilmelisin. Sen zaten bilirsin, sen adamsın. Adamın dibisin oğlum sen ya. Sağ olsun bize düşünüyor işte. Başkası olsa yüzümüze bakmaz anasını satayım. Haksız mıyım Mika? Konuşsana oğlum.
Ne konuşayım, hadi devam et sen.
Öyle işte İbo. Neyse uzun lafın kısası, seviyorum seni. Kendine iyi bak. Orada rahat etme kendini. Zaten az kaldı. yirmi sekiz Temmuz'da alıyorsun tezkereyi. Seviyorum seni bebeğim. Gel gel biraz ben seni çekeyim.